Eyzu billahi min şeydani Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alf şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle ilifecim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül külli kulli humezetil lumeze ellezî cemâ male ve addede yahsebu enne malehu ahlede Kellale le yumbezen nefil hutame ve ma edrake mele hutame narullâhi l mukade ellezî tetâliyu alel inne aleyhim müsade Fi amed Muhammed dedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasullahi vel fet ve rayten ne se fi dinillahi ifac. Feşebbih bihamdi rabbike ve Stavfiri inne hu kanet Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. والحمد لله رب العالمين تقبل منا واشفي مرجاننا وارحم موتانا بحرمتي الفاطمة